Gazeteci İsmail Saymaz, Halk TV'de ekranlara gelen Gökmen Karadağ'ın sunduğu Açıkça programında emekli amirallerin gözaltı ve bildiri sürecine yönelik değerlendirmeler yaptı. Tartışmanın çok yanlış bir eksende yürüdüğüne dikkat çeken Saymaz, bildiri sonucunda gözaltına alınan amirallere sahip çıktı. Prensipler doğru oturtulmayınca usul tartışmasından devam ediliyor diyen Saymaz, bir kere bu metinde suç unsuru yoktur çıkışı yaptı. Saymaz, suç unsuru olmadığını da makul düşünen hemen hemen herkes de kabul ediyor dedi. Bildiride iki konuya vurgu yapıldığına dikkat çeken Saymaz, birincisinin Montrö olduğunu ifade etti. Açıklamasında eski oyuncu ve magazin yorumcusu Hakan Ural'ın Montrö Sözleşmesi ve Kanal İstanbul meselesine yönelik sözlerine atıf yapan Saymaz, oyuncu Hakan Ural'ın magazin programında konuşabildiği Montrö'yü, Putin'in telefon açıp Cumhurbaşkanı'na izah ettiği Montrö'yü alanı bu olan amiraller söyleyemeyecek mi? Tabii ki amiraller söyleyecek. Amiralleri siz Montrö'de susturursanız Montrö meselesini Kasımpaşa'daki takacılarla çözersiniz. Kimle konuşacaksınız yani bunu bu adamlarla konuşmayacaksınız değerlendirmesini yaptı. Bildirideki ikinci vurgunun da sarıklı amiraller konusu olduğuna dikkat çeken Saymaz, bu da doğrudur. Cumhurbaşkanı da kabul etti. Ben de rahatsızım dedi. Bugün yarın haklarında işlem yapılacak. Şimdi bu metin bu haliyle 6 Nisan'da da yayınlansa, 4 Nisan'da da yayınlansa aynı sonuç çıkar. Yüce Türk milleti olsa da aynı sonuç çıkar, olmasa da aynı sonuç çıkar. Kaldı ki Yüce Türk milleti ifadesinin yer almasının darbe anlamına geldiğini kim iddia ediyor? Nereden çıktı bu dedi.